Arkadaşlar ben Yusuf. Arkadaşlar hep hoş geldiniz. Arkadaşlar bu bu videoyu öylesine açtım. Bu bir sohbet videosu arkadaşlar. Okulun nasıl geçtiğini söyleyeceğim. Yanında da bir asmı yapmaya çalışacağım size. Asmı dediğim yanında e, abla biliyorum biliyorum aldım zaten ayranı. <coughs> E, okuldan gelince sabahçı olduğum için arkadaşlar ben böyle videolar çekebiliyorum. E, okuldan gelince arkadaşlar yanında bir tane döner bir tane de ayran gömeceğim. <laughs> Şöyle bir açalım. Neyse şimdi direkt ben okulu anlatmaya geçeyim. Evet, işte bir, bizim o sınıftan bir sürü hoca gitmiş. Yani bazıları da beşinci sınıf sabahçı öğrenciler için ders işletiyor. O yüzden bize işletemiyorlar. Ben öğren ben sabahçıyım. O yüzden sa- sabah yedi ellide ders başlıyor. Okula gidiyorum. Hmm. Canınızı çektirmek istemiyorum ha. Döner tadı. Neyse işte. Yeni bir tane beden hocası gelmiş. Ulan kadın ne ya kadın? Ee, diyor ki ya eşek gitti bak biz agalarla top oynayacağız. Geldi dersin on beş dakikasını yedi bir şeyler anlattı bize ya. Ama sanki hiç bilmiyoruz ha. beşinci sınıfta biz boşuna okuduk ya. Yeni gelmişti bu arada o beden hocası da. İlk başta geldiğinde dedim dedim o böyle tatlı davranıyordu. Dedim aa bak bu iyi hoca dedim. Biz yaramazlık yaptığında hemen kızdı. Kaşlarını çattı. Ağzına oturdum. Neyse. <laughs> Neyse işte. Bizim matematik hocası var Büşra Hoca. Kendisini çok seviyorum. Son ders bize dedi işte e, çarpma tablosu falan filan. Ama altıncı sınıfta zaten çarpma tablosundan bahsediyorlar. Neyse. Ben geçtim çarpma tablosunu. üç tane soru sordu zaten. Çarpma tablosunda ne var ama? üç tane soru sordular. Soru sordu Büşra Hoca. Ben bildim. Geri kalanlar ya daha da çok çalışması lazım. Ya da geçenler varsa onların da çalışması lazım. Yani hala birazcık daha çalışın diyorlar. Kendileri daha çok gelişsin diyorlar. Ama ne koyayım, bilim, biliyoruz zaten hepsini. Ezberimizde. Niye daha çok çalışalım? Neyse.
Bilmeyen, bilemeyenler de ben sizin kafanıza sıçayım eşekler. Nasıl bilemediniz ama? altıncı sınıfsınız. Çarpım tablosunu mu bilemiyorsunuz? Neyse. Bizim sınıfta böyle tipler var. Bu yorumlarda kendi şeyinizi atabilirsiniz. Bugün okul nasıl geçti diye. Tabi size kalmış. Bu arada melonlar versus konular niye atmıyorum diye soracaksınız. Arkadaşlar ben karakter yapmaya çalışıyorum. Karakterlerinize geziniyorum, bakmaya falan çalışıyorum. Ama okul izin vermiyor tabi. Ama okul diye bir şey niye var yani? Niye var okul? Okul keşke olmasaydı. Okul olmasa da olur. Elim yağlı diye şu an ayranı açamıyorum. Bekleyin arkadaşlar. Müsaadenizle videoyu durdurmaya üşendim. Elimi ıslatıp geleceğim çünkü ayranı açamıyorum. Elim yağlı diye. Ha, kayıyor kayıyor. Amına elim kayıyor. <laughs> Heh, açtım açtım. Ucundan birazcık açıldı. Şimdi birazcık daha büyük açacağım. Koptu. <laughs> Neyse arkadaşlar. İşte. Hay anasını. Ah tamam tamam tamam. Okey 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 okey. Açtık tamam, açtık açtık açtık. Sıkıntı yok. Şöyle tamamen açacağım. Zaten ayranı bitireceğim için her türlü ben ayran severim. İşte arkadaşlar. Öyle. Hı-hı. Ya okulun yanındaki dönerciler efsane oluyor ya. Efsane ya. Onlara gezmeye çalışıyorum. Okul diye bir şey var, niye? Niye var yani? Kim okula gitmek istemez ki? Vergi size, size, size şöyle bir şey diyeyim. Şöyle bir şey. Arkadaşlar, Kur'an'da okula gitmek diye bir şey yazmıyorsa okula gitmek günah olabilir mi? Yani şimdi diyecekler ki kün, e, e, Kur'an'ın ilk kelimesi oku diyecekler herkes. Ama ben diyorum ki okula gitmek diyorum. Okula gitmek diye Kur'an'da bir şey yazıyor mu? Herhalde yazmıyor. Yoksa okula gitmek günah mı? Bu arada şaka marşı derim. Ne günah olsun oğlum? Size bir tane daha dönereyim. Hmm. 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 Ele hoş. Efsane arkadaşlar, efsane.
Şimdi çoğunuzun okulu olduğu için, yani herkesin okulu olduğu için ve genelde öğrenci oldukları için bu videoyu izlemeyebilirsiniz. Onu söyleyeyim. İşte arkadaşlar böyle. Ee, siz de istiyorsanız, yani kendi anılarınızı okumamı istiyorsanız benim herhangi bir videomda bu videonun altına yazabilirsiniz. Okulunuz nasıl geçti falan filan onları yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar İlla herkesin okulunda keko tipler vardır. Herkesin okulunda e, keko tipler vardır. Bunlara bulaşmamanız en iyisi. Bence. Yani arkadaşlar hepimizin okulunda vardır. Bu arada. <laughs> Bu arada şu döner efsane ya. Okulun yanındaki dönerciler nedense efsane yapıyor. Hala hoş. Bu video zaten uzun sürecek bir video değildi arkadaşlar. Videonun yarısı benim A S M R yapmamla <laughs> geçti. Neyse. Bu video bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.